Günaydın amca.
Günaydın Aziz. Hayırdır sen bu saatlerde buralara gelir miydin?
Vaktin varsa biraz konuşalım mı?
Konuşalım.
Önemli bir konu. Seçimler hakkında. Ben seçimlerden çekilme kararı aldım.
Sebep?
Biliyorum senin için de sürpriz oldu. Lakin sen haklıydın. Benim biraz aile meselelerimle ilgilenmem lazım. Biliyorsun ev için kredi çektim. Bu para işini halletmem lazım. Yani anlayacağın artık kendi işlerimle ilgilenmek mecburiyetindeyim.
Sen çekilirsen sadece Kenan kalacak.
Evet. Onun Pierre'in adam olduğu konusunda hemfikiriz sanırım.
Adam olmasa bile birlikte bir takım işler yaptıkları doğru.
Amacım burada Kenan'ı tartışmak değil. Sen dediğin gibi olsun. Neticede Kenan'ın seçilmesi durumunda burada Ankara'nın değil, Fransa'nın isteklerinin olacağından şüphen yoktur. Böyle olmaması için Kenan'ın karşısında en az benim kadar güçlü bir adayın çıkması lazım.
Var mı öyle bir aday?
Var. Sen varsın amca. Aday olman durumunda insanların sana oy vereceklerinden eminim.
Bunu beklemiyordum Aziz. Hani siyaset çok başka bir şey. Benim bunu düşünmem lazım.
İstediğin kadar düşünebilirsin, vaktim var amcam. Ama bunu benim için değil, kardeşinin vasiyeti için yapacağını unutma. Babam bu ülke için can verdi. O mecliste buranın Türk yurdu olması için çalışacak insanlara ihtiyaç var. Eğer kabul edersen desteğim her daim seninle olacak.